Bizim temel hedefimiz Türkiye'nin kaderini değiştirmek. Çünkü Türkiye'nin şu anda her zamankinden daha fazla akıllı insana ihtiyacı var.
Medeniyet yolunda yürümek ve başarıya ulaşmak hayat şartıdır. Bu yol üzerinde duraklayanlar ya da ileri değil geri bakmak cehalet ve gafletinde bulunanlar, dünya medeniyetinin coşkun selleri altında boğulmaya mahkumdurlar.
dokuz Eylül Üniversitesi okunacak en güzel okullardan biri. Burada olmak bence bir ayrıcalık.
Kendimizi daha iyi hazırladık hem mesleki olarak hem insan olarak hayata daha iyi hazırladık.
dokuz Eylül Üniversitesi'nden mezun olduğum için de gurur duyuyorum.
dokuz Eylül Üniversitesi'nde aktif eğitim modeli uygulanıyor.
Verilen eğitim, ezberci olmayan eğitim, katılımcı eğitim.
Bu eğitim modeli keşfetmeye dayanıyor.
Bir dağın tabanı, en üstte de zirve bizim araştıracağımız konu. Biz işte dağın eteğinden yavaş yavaş zirvesine doğru tırmanıyoruz ve en tepede istediğimiz bilgiye ulaşıyoruz.
Biraz önce pazarlama dersi üzerine bir sunum gerçekleştirdik.
Bu proje için tişört bastırdık, dijital baskı yaptırdık, matbaalarda dolaştık, reklam filmi çektik.
Öğrenme sekiz dokuz kişilik gruplarla bir öğretim üyesinin beraberliğiyle yapılıyor. Aktif eğitim modeli içerisinde biz öğrenilmesi gereken konuları bir senaryonun içerisine saklıyoruz.
Konuları belli bir senaryo içerisinde işlemek bize merak uyandırıyor.
Öğrenciler birbirleriyle problemi tartışıyorlar, beyin fırtınası yaşıyorlar, araştırıyorlar, sorguluyorlar, problemi çözüyorlar.
Her öğrenci çeşitli araştırmalar yapıp projeler geliştirmekte. Daha sonra bu araştırma sonuçları uluslararası birçok bilimsel yayında kullanılmakta ve böylelikle öğrenim hayatımız gerçek bir bilimsel nitelik kazanmakta.
Bu ülkenin kalkınmasına katkıda bulunabilmek için üniversitemizde araştırma merkezleri kurmaya karar verdik.
Dünyanın ikinci büyük öğrenme kaynakları merkezinin yanı sıra, Türkiye'nin en büyük merkez kütüphanesine sahip olan dokuz Eylül Üniversitesi'nin Uygulama ve Araştırma Hastanesi birçok kuruluşun verilerine göre Türkiye'nin en kaliteli ve teknolojisi en yüksek hastanelerinden biridir.
İzmir'in kültürel sosyal hayatına ciddi katkılar koyuyoruz, ciddi pencereler açıyoruz.
dokuz Eylül Üniversitesi'nde olmaktan çok memnunum.
Radyo dokuz Eylül.
Üniversite yaşamlarında paylaştıkları pek çok sosyal ve kültürel faaliyetleri kendilerine mezuniyet sonrasında bir meslek olarak edinip üniversitemizi hem yurt içinde hem yurt dışında temsil edebiliyorlar.
Buca'da fakülteyle tanıştığımızın ilk yılı, İktisat oyuncularıyla da tanıştığım yıl oldu.
Buradan bu akşam bir tek birinci çıkacak, bir tek üniversite çıkacak. dokuz Eylül Üniversitesi Erkan Üner, Hale Özdemir.
Bu kadar güzel faaliyetlerin olmasını düşünmek e, sanırım yarınlar için çok önemli.
Bizim temel hedefimiz bu eğitim modeliyle Türkiye'nin kaderini değiştirmek.
Hem öğrenci hem öğretim üyesi açısından bize çok güzel kazanımlar getirdi.
Hiçbir üniversitede sanmıyorum ki bu kadar e, bir dostane, yani bir aile içerisinde bir çalışma ortamı olsun.
Bu sistemde bize değer verildiğini ve güvenildiğini hissediyoruz.
Burada yaşayan insanlar aklın ve bilimin savunuculuğunu yapıyorlar.
Emek harcandı bize, çok daha fazla emek harcandı.
Bu emeğin karşılığında öğrencilerimizdeki değişim ve gelişimle gurur duyuyoruz.
Ve biz bu üniversiteye gelecek öğrencilerimizin de aklın ve bilimin savunuculuğunu yapacak bireylerden oluşmasını istiyoruz.
Adını ulusun kurtuluş tarihinden almanın sorumluluğunun bilincinde bir eğitim kurumunda, demokratik, laik bir Türkiye Cumhuriyeti için yürekleri çarpan üç bin akademisyenle birlikte bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ne sonuna kadar sahip çıkıp onu ileriye götürecek dokuz Eylül Üniversitesi'nin seçkin isimlerinden biri de siz olabilirsiniz.
Biz Einstein'lar yetiştirmek istiyoruz.